Spor Yayın TV'den herkese merhaba. Bu haftaki özel konuğumuz herkesin yakından tanıdığı ve sevdiği sinema ve tiyatro sanatçısı Ali Erkazan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Evet, biliyoruz ki ayrıca çok iyi bir Fenerbahçelisiniz, kongre üyesisiniz. Ona geleceğim ama önce sormak istiyorum. Benim Hala Umudum Var.
Evet.
Harika bir dizi. Ben de izliyorum, takip ediyorum. Biraz bahseder misiniz? Nasıl bir dizi? Zafer karakteri nasıl bir karakter? <laughs> Onu da biraz tanıyalım.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Kanal değiştirdik. Star'daydık daha önce. Geçen hafta itibariyle Fox TV'ye geçtik.
Evet. Hı hı. Evet.
Oradan artık bundan sonra izleyicilerimiz bizi Fox'tan takip edebilirler.
Hı hı.
Şimdi bu dizi yani tipik bugüne kadarki Yeşilçam filmlerinde işlenmiş, ele alınmış konulara yakın bir
Hı hı. Dizi. Evet.
hikayesi var. Fakat iyi bir ekibiz.
Evet.
Genç çocuklar çok iyiler. Burak olsun, Gizem olsun, Berk olsun, Şükrü olsun. Etrafında da usta oyuncular var.
Hı hı.
Ve iyi bir yapım firmasının elinde, Gold Film'de Faruk Turgut, o da bu arada çok iyi bir Fenerbahçelidir.
Hı hı. İyi bir Fenerbahçeli.
Her hafta gelir maçlara. Bazı deplasmanlara bile gidiyor. Yani ekiple, firmayla uyum halindeyiz.
Hı hı.
Hiçbir sorunumuz yok. Güzel güzel çalışıyoruz.
Yoğun geçiyor herhalde.
Yani yorucu oluyor ama hangi iş yorucu değil?
Hı hı. Evet.
Biz de emeğimizin karşılığını konuştuğumuz şekilde alıyoruz. Herkesin çünkü kendi bir ederi vardır veya yaptığı bir anlaşma vardır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Önemli olan o anlaşmalara sadık kalmaktır. Faruk Turgut da bu anlamda bu piyasadaki en sadık yapımcılardan biri.
Hı hı.
Ve herkesin çalışmak isteyeceği biri yani. Şimdi bu hikaye, daha doğrusu bu rol bana geldiğinde şaşırdım ben. Yani
Evet, o süreci biraz anlatır mısınız?
şöyle şaşırdım tabii. Yani çok ters köşe bir rol. Hep ben işte böyle komik adam olarak işte sitcomlarda filan böyle iyi kalpli bir baba olarak anıldım.
Sevecen baba.
Bu aslında bir bakıma da kötü. Bu elbiseyi üstünüze giydirdiler miydi başka bir elbise denemiyorlar.
Hı hı.
Başka bir karakter gelmiyor.
Evet.
Biz daha önce Faruk'la Kötü Yol diye bir dizide çalıştık. Orada da yine iyi kalpli ama komik olmayan bir adam oynuyordum. Fakat o daha önceki sitcom karakterlerinden biraz uzaktı.
Oğlum bu çocuk piyesi mi ya? Yoldan her geçenle film çekilir mi?
Türkan Şoray'ı da artist mektebinden bulup çıkarmadılar be Suri Baba.
Allah Allah, o başka bu başka. İyi de sadece güzellikle olmuyor ki bu işler. Türkan'da rol kabiliyeti de var, onu ne yapacağız? Sen artık benim öz evladım gibisin. Babalar bazen evlatlarına en ağır sözleri söylerler. Hayat sana çeşitli oyunlar oynamış. Baban ölmüş. Sen çocuk denecek yaşta bir cana kıyıp hapse düşmüşsün. Ama yılmamışsın. Etrafına bir sürü seni seven insan toplayıp dünyanın en zor işine soyunmuşsun. Şimdi sana bir kadın bunları yaptı diye hayattaki en büyük tutkundan vaz mı geçeceksin evlat? Faruk'la biz eskide tanışıyoruz. O benim oyunculuğumu biliyor. Benim sadece komedi oyuncusu olmadığımı biliyor.
Evet.
Ama diğer yapımcılar çok fazla araştırmacı olmadıkları için televizyonda gördüğünü ha bu adam bu diyor. Sonra bekliyor. Eğer sana uygun bir proje varsa seni arıyor. Senin aktör olduğunu, yorumcu olduğunu unutup yani bunu da oynayabilir ya da bunu da denemeliyiz'i unutup öyle hazır bekliyorlar.
Hı hı.
Faruk öyle düşünmeyen birisi ve bana da bu anlamda güvendiği için aradı beni. Dedi ki Ali'cim dedi bir işe başlıyorum ben dedi. Ahsen onun genel koordinatörü. Ahsen dedi sana senaryoyu gönderecek. Detayları konuşuruz dedi.
Hı hı.
Öyle çok net, kesin bir adamdır yani. Ben sormadım tabii ona nedir ne değildir diye. Çünkü o da oku, ondan sonra okudum.
Hı, karar ver.
O çok ters köşe bir karakter. Ama bir yandan da istiyorum. Kötü adam. Yani şunun için istiyorum. Az önce belirttiğim nedenlerden ötürü üstümüzden şu elbise gitsin.
Gitsin, evet.
Aktör kimliğimiz biraz farklı köşelerde gösterilsin diye, görünsün diye.
Hı hı.
Kafama yattı rol. Dedim ki Faruk, tamam güzel ama dedim bir endişem var dedim. İşte daha evvel Şemsi İnkaya'nın Üvey Baba diye bir dizisi vardı. Orada da ben hem öz hem üvey babayım.
Evet. Evet.
Bu dedim o üvey babaya doğru gitme ihtimali yüksek. Eğer öyle olursa ben dedim affımı isterim dedim. Haklısın dedi. Ben de aynı endişeyi taşıyorum ama öyle olmayacak dedi.
Hı hı.
İşte sonra yönetmenle onunla bir araya geldik. Bu endişeleri tekrar dile getirdik. Bunlar senariste iletildi. Ondan sonra ben tabii çocuğu doğurmaya başladım. Biz öyle deriz. Yani yeni karakter oynadığımızda çocuk doğuruyoruz diye.
Evet.
Çocuğu doğurmaya başladım. İşte besliyoruz, büyütmeye çalışıyoruz filan. Sonra benim gittiğim yol biraz İzlenildi. Senarist de zaten çok beğendiği için o da oradan sonra birlikte işte o yazıyor, ben oynuyorum şimdi.
Beğendi.
O ne biçim laf kız öyle? He? İş var da keyfimizden mi oturuyoruz burada? Sen bana laf mı sokuyorsun? Zeliha Hanım, bu kızına mukayyet ol. Yani bak kadın kısmı diye alttan oluyor mu yoksa... Şu dünyada sana yaranamadan geberip gideceğim ha. Ulan çalışıp kazanıp getirirsin kabahat. Getirmezsin kabahat. İş olduğu zaman sabahlara kadar <laughs> gibi çalışmıyor muyum ben? İyi oldu, hiç konuşmayalım. Böyle oturup bekleyelim, acımızdan geberelim, sormayalım hiç. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan? Lan ne yaptın? Kaybol lan, kimse görmesin, kaybol! İyi bir köşe taşı oldu benim karakter orada.
Ekip.
Hemen hemen şimdi artık tek kötü adam ben kaldım. Benim oğlan da mesela biraz şeydi, Musa karakteri. O da böyle şeydi ama o biraz düzeldi.
Evet. Dik.
İşte insani yanları falan ortaya çıkmaya başladı.
Biraz evet yumuşadı. Evet.
Şimdi bu sefer Hakan karakterini oynayan, işte Mert Hakan karakterini oynuyor.
Hı hı.
O kötü adama doğru gidiyor. Ama ben hala duruyorum.
Roller değişiyor yavaş yavaş. Siz istikrar, evet.
Ben hala duruyorum. Evet. İstikrarlı bir şekilde kötü adam olarak duruyorum orada.
<laughs> Evet.
Güzel de çalışılıyor. Keyifli belirttiğim gibi.
Güzel bir set ortamı var.
Evet, güzel bir set ortamımız var.
Değil mi?
Güzel, hem eğleniyoruz. Siz bizim kamera arkalarımızı bir izleseniz.
<laughs> Yayınlarsınız belki.
Orada komedi çekiyoruz. Yani kamera arka.
Dizi arkalarında öyle bir şey düşünürler mi?
Ya onlar o kadar çok yapıldı ki zaten şimdi bir de çok uzun süreli çekiliyor. Bir de onları koyduğun zaman iyice süner, uzar.
Hı hı.
Zaten neredeyse 2 saati geçkin yayın yapılıyor.
Evet.
Özetiyle işte kendisiyle 2 saatten fazla.
Evet, özeti çok uzun tutmuyorlar mı? Size de fikrinizi sorayım.
Ya
Bütün dizilerde öyle.
bu şeyle ilgili.
Bir saate yakın sürüyor herhalde.
Bu RTÜK'ün reklam kısıtlamalarıyla ilgili bir şey.
Hı hı.
Tabii ki herkes de o işe para verdiği için veya ticaret yaptığı için oradan para kazanmak amaçlı yapıyor.
Yayınlıyor.
Hem de iyi bir şey yapmak için. Şimdi bir saatin içine 2 reklam kuşağı verirseniz adam da onu 2 saate çıkartıyor ki 4 reklam kuşağı açabilmek için.
Hı hı.
Yani reklamları kim izliyor, kim izlemiyor ona bakılmıyor.
Evet.
Yani izleyici sıkılıyor reklamdan ama öbür tarafta da paraya ihtiyaç var.
Evet.
O reklam olmazsa ödeme olmaz. Yani diziler yapılamaz. Diziler olmazsa da televizyon para kazanamıyor.
Karşılık verdi. Televizyona kazanamıyor.
Şimdi bir de yurt dışına satış imkanları doğdu. Birkaç senedir, 2-3 sene oldu yanılmıyorsam.
Özellikle Arap ülkelerinde ve
Evet, evet. Çoğunlukla Arap ülkeleri alıyor dizileri.
Balkan ülkelerinde Muhteşem Yüzyıl Çin'e satılmış mesela. Çin.
Hı hı.
Ben bir şey duydum. Ezel Vietnam'a satılmış. Yani nerelere neler gidiyor.
Hı hı.
Yani bu dış pazarın olması bir anlamda iyi tabii.
İyi.
Çünkü oradan da bir gelir geldiği zaman endüstriye dönüşmeye başlayabilir.
Hı hı.
O zaman da yatırımlar biraz daha güvenilir yapılır.
Doğru.
Şartlar biraz daha iyileştirilir.
İyi olur.
Hepsi birbirine bağlı olarak umarım düzgün bir yola girer.
Evet. Peki Zafer karakteri sokaktan nasıl tepki alıyor?
Valla
Durdurup <laughs> terslenenler oluyor mu yoksa?
enteresan tepki alıyor. Mesela geçen gün bir tanesi şey diye bağırdı. Baba senden nefret ederek seni sevmeye devam ediyoruz.
Çok iyi.
Şimdi yani işte soruyorlar. Sen o kıza niye öyle davranıyorsun? Özellikle kadınlar. Umut'a neler yapıyorsun sen öyle filan.
Rahat bırak falan diye mi?
Ben de diyorum ki onu rahat bırakırsam siz ne izleyeceksiniz? Ya ben rahatsız edeceğim ki hikaye yürüsün.
<laughs> Doğru.
Olsun ama fazla üzme onu filan. Gizem de çok güzel, tatlı bir kız. Çok güzel bir iş var. Çok zengin bir adam. Beni sağlam dövecek. Tamam mı? Kameralar kayıtta. Ondan sonra kap görüntüleri, bas şikayeti, tazminat cepte. Hı? Sanki iş var da biz gitmiyoruz. Burada keyif yapıyoruz. Ben iş bulmak için akşama kadar dolaşmadığım yer kalmıyor ya. Ter akıyor benim. Ha. Öyle söylesene ya. Tamam. Anlaştık o zaman.
Gidip Ozan'ın ailesiyle konuşup da beni de kendini daha fazla küçük düşürme. Senden başka bir şey istemiyorum. Allah Allah!
Ulan birinizde de kafa olsun be. Gurur karın doyuruyor ya. Puh! Gizem oyunculuk eğitimi olan biri değil.
Hı hı.
O kızı tabii güzellik yarışmasından almış getirip kameranın karşısına koymuşlar.
Öyle mi?
Ama çok iyi, supleksi çok iyi, mimikleri çok iyi, içselleştirmesi çok iyi, çok profesyonel.
Evet evet.
O kamera ortamlarında öyle pat diye hemen oynamak herkesin harcı değil. Yani konsantrasyon denilen bir şey var.
Doğru doğru evet.
Tiyatroda bunu daha kolay sağlayabiliyorsun. Çünkü o tiyatronun bir atmosferi var. O illüzyonu kuruyorsun, ışıklar sönüyor, sessizlik sağlanıyor, kapılar kapanıyor ve sen sahneye çıktığın adam olarak orada 2 saat boyunca o adam olarak dolaşıyorsun.
Evet.
Çok fazla o adamın dışına çıkmıyorsun. Burada öyle değil ki.
Hı hı.
Bir plan çekiyorsun, ondan sonra işte setup değişiyor. Hadi ışıklar oraya, sen yine Ali oluyorsun.
Doğru.
Sonra hadi çekiyoruz dediklerinde Zafer olmaya çalışıyorsun.
Oluyorsun.
Etrafında 30-40 kişi var. Yani profesyonel insanlar bunu ki bunu beceremeyen profesyonel insanlar da var.
Oldukça zor aslında. Değil mi?
Gizem bu konuda çok iyi.
Şükrü de çok iyi. Yani çalışkan, disiplinli, seviyor da bu işi. Berk zaten artık tecrübelendi.
Hı hı.
İyiyiz yani. Öbür arkadaşlarımız zaten ustalar. İşte Levent Özdilek olsun, Sermin Ürmeriç olsun, Nergis Çorakçı olsun.
Evet, evet. Hepsi birbirinden değerli sanatçılar.
Evet.
Evet.
Evet. Bizim iki tane kızımız var işte, benim öz kızlarım oynuyor. Cicişler diyorum ben onlara.
Evet.
<clears throat> Onlar da gün geçtikçe aşama kaydediyorlar.
<laughs> Onlar da çok iyi. Çok.
Musa karakterini oynayan Burak Altay zaten oradan, o aynı zamanda devlet tiyatrosu oyuncusu zaten.
Zaten onu Asmalı Konak'ta var. Hı hı.
O da yani bir karakter analiz etmeyi becerebilen, üstelik bunu iyi yapabilen bir oyuncu.
Hı hı.
İyi bir ekibiz yani.
Hepsi birbirinden değerli. Evet. Peki başka projeleriniz var mı? Sinema, tiyatro.
Tiyatro bir ara düşünüyordum. Füsun Demirel'le böyle bir iki kişilik bir şey yapalım istedik.
Hı hı.
Sonra işte Füsun'un programı, benim programım falan çok fazla örtüşmedi. Onu bir askıya aldık. Belki yaza bir şey yaparız. Sinema film konusunda ben biraz talihsizim galiba. <clears throat> Geçen seneden beri 3 tane proje.
Hı hı.
Üçü de olmadı.
Allah Allah.
Olamıyor bir türlü. Yani tam tamam deniliyor, bir şeyler oluyor. Peki diyoruz, imza aşamasına geliyoruz. Sonra ya projeyi erteliyorlar ya benim çalışma programımdan ötürü çakışıyoruz.
Yoğunluktan. Evet, doğru.
Şimdi tabii biraz da işi olan oyunculara da çok fazla sinemada şans şu anlamda verilmiyor. Yani herifin dizisi var diyor. Şimdi bizim işimizi aksatır diyor.
Doğru. Evet. Hangi tarafa?
Başka bir dizide oynama şansın yok. Çünkü ona ne kanal ne de yapım şirketi izin veriyor.
Sözleşme yapılıyor herhalde, değil mi? Evet, sözleşme var.
Sözleşme yapılıyor. Sen istersen işte dersen ki ben başka bir işte de oynarım diye. Ama zaten onun iki koşulu var. Bir tanesi eğer para azsa, kendi ederinin altında bir paraya imza atıyorsan o zaman diyorsun ki ben başka bir işte daha oynayayım.
Hı hı.
Yok oynamamı istemiyorsan o zaman benim ederimi ver. İkincisi de yani haftada bir gün çalışacaksın veya iki gün çalışacaksın. <clears throat> Çok dominant bir karakter değil. Zaten öyle değilse de ben oynamam. Ama öyle oynadığın zaman da o üçüncü derece, üçüncü, dördüncü derecelere izin veriyorlar başka bir yerde de oyna.
Hı hı.
Ama şimdi ana karakterlerden birini oynuyorsan zaten yani gitmenin de bir anlamı yok.
Oynuyorsan izin vermiyorlar. Zaten gerek de evet anlamıyor.
Çünkü bu zaferi öldürmüş olursun.
Doğru.
Yani sana zafer olarak inanmış seyirci orada Selahattin'i oynayacaksın.
O Selahattin'e de zarar verir, Zafer'e de zarar verir.
Hı hı.
O yüzden yani işte yapımcılarla anlaşıp ederini almaya bakıp oynadığın karakteri de sevdirmeye bakmak lazım.
Evet. Peki biraz spordan bahsedelim istiyorum.
Edelim.
Çok koyu bir Fenerbahçelisiniz, kongre üyesisiniz. Daha önce de sizi çok konuk ettim. Çok programlarımız var.
Sen artık biliyorsun.
<laughs> Evet biliyorum. İzleyicilerimiz de biliyor. İlk yarıyı biraz değerlendirebilir misiniz kısaca?
Şimdi ilk yarıda Fenerbahçe açısından baktığımızda sezon başında ilk maçımızda mağlup olduk biliyorsunuz şeyde, Konya'da.
Fenerbahçe'de. Hı hı. Evet.
Açıkçası mağlup olmanın dışında futbol olarak da çok parlak maçlar çıkarmadık. Ama daha sonra Ersun Yanal'ı ki başta ben de eleştirenlerdendim. Felsefesini Ersun Yanal kendi felsefesini artık kabul ettirdi futbolculara.
Evet.
Ona o yapıya uygun oyuncuları da tuttu elinde.
Oturttu herhalde biraz.
Bu felsefe kabul edildikten sonra ortaya artık mücadele etmek zorunluluğu çıkıyor ve takım mücadele ediyor. Şimdi şurada Alanya'da, Antalya'da hazırlık maçında 2-1 yenildik.
Hı hı.
Ama bakıyorsun koşuyor takım yine.
Oynuyor.
Koşuyorlar. Pozisyon üretiyorlar filan. Yani atamıyorlar, edemiyorlar. Olur. Emenike mesela çok formsuzdu o gün. Yakaladığı bir sürü şeyi atamadı. Çok kontra yedi Fenerbahçe takımı. Çok yüklenince arkayı boş bırakıyor. Alanyaspor gibi bir takıma böyle 4-5 tane kontra yersen o defansta sıkıntı var demek.
Evet.
Yani şimdi oraya geliriz, sonuna gelmeyelim hemen. Giderek bu felsefe oturduktan sonra takım mücadele etmeye başladı. İyi bir forvet hattımız var. İyi oyunculardan kurulu bir orta sahamız var ama iyi organize olamıyorlar. Mesela günleri günlerini tutmuyor. Christian, Meireles, Emre zaten artık herhalde yavaş yavaş kenara doğru çekiliyor.
Hı hı.
Onun o sakatlığından kurtulamıyor çünkü. Mehmet Topal ileriye oynamaya çekiniyor. Dörtlü defansın önünde neredeyse 5. defans oyuncusu gibi oynuyor. Dolayısıyla orta saha oyuncuları eğer işte o gün günlerinde değillerse Christian olsun, Meireles olsun, rakip orta sahayı ele geçiriyor ve bizim defansımızda yarattığımız boşluklara da iyi sızdın mıydı Fenerbahçe'ye gol atmak kolaylaşıyor.
Hı hı.
Ama Ersun galiba şunu yapmış: sen yediğine değil attığına bak. Onun için de Fenerbahçe'nin maçları hep böyle bol gollü geçiyor.
Fenerbahçe'nin forveti çok pozisyon üretiyor. Ama benim gördüğüm kadarıyla takımda playmaker dediğimiz, yani oyun kurucu, pas dağıtıcı Alex yeteneğinde bir oyuncu eksikliği var.
Hı hı. Hala.
Bunu Christian yapmaya çalışıyor işte. Christian'la yapmaya çalışıyor ama Christian çok istikrarlı değil.
Hı hı.
Zaten mücadele gücü zayıf bir oyuncu. Teknik kapasitesi de sınırlı. Yani mesela Christian'ın top çalma yeteneği yok. Öyle çok usta paslar atacak teknik düzeyi yok.
Hı hı.
Meireles'in top çalma yeteneği ve topa vurma yeteneği var. Christian da vuruyor topa ama mesela sol kanatta Caner çok istikrarlı oynuyor. Biraz oyun içinde kendini kontrol etmesi gerekiyor. Çünkü biraz saatli bomba olmaya başladı. Musa Sow hem santrfor hem sol tarafta oynayabiliyor. Artık geriye gelip Caner'e yardım etmeyi de öğrendi. Kayıt zaten bu yaşında hala koşmadık, basmadık yer bırakmıyor. Webo ceza alanı içinde çok etkili bir oyuncu. Onun biraz birebirleri zayıf. Yani sol gibi adam ekarte etmeleri falan biraz zayıf.
Hı hı.
Ama ceza alanı içinde çok etkili bir oyuncu. Nereye koşacağını, ne yapacağını biliyor.
Biliyor.
Teknik kapasitesi Musa Sow kadar yüksek değil ama o da yaşına rağmen mücadeleci, formasını ıslatarak oynayan bir oyuncu.
Hı hı.
Ben ikinci yarıda Holmen'e şans tanınmasını diliyorum. Özellikle genç Salih'imize, bu takımda işte az önce sözünü ettiğim bir playmaker oyuncu varsa o yetenekler de Salih'tir.
Salih'e. Hı hı.
Onu da işte Ersun zaman zaman açıklamalarını dinliyoruz, okuyoruz. Kuvvetlenmesi lazım diyor. Tamam, doğru söylüyor. Geçen sene 1-2 Avrupa maçında ufak bir omuz darbesiyle küt diye düşüyordu.
Hı hı.
Şimdi herkes diyor ki 20, millet 19 yaşındaki çocuğu ama 19 yaşında ama çocuk fizik olarak iyi.
Fizik olarak iyi. Hı hı.
Salih tabii Baron'un tipinde ince yapılı bir çocuk.
Kondisyonla.
Daha şey olması lazım, kuvvetlenmesi lazım.
Hı hı.
Onu yine en iyi Ersun bilir. Yani o takip ediyor onu çünkü onlarla yatıyor, onlarla kalkıyor. Ama gönlüm Salih'in bu takıma
İkinci yarıda beklentilerinizi.
ikinci yarıda monte edilmesinden yana. Eğer monte olursa, girerse Salih'i de kimse kesemez bu takımda.
Hı hı.
Çünkü İşte Mehmet Topal, Meireles aşağı yukarı bu ikisi, bunlar aynı meziyetlere sahip oyuncular.
Evet. Yakın birbirine. Evet.
Ve yakınlar, işte top çalma yetenekleri var, rakibi bozma yetenekleri var, topa vurma yetenekleri var. İkisinden birinden fedakarlık edebilir. Yabancı kontenjanı nedeniyle muhtemelen Meireles'ten fedakarlık. Çünkü Mehmet Topal da yapıyor ya da Christian'dan.
Evet.
Çünkü Christian'ın yerine oynayabilecek bir oyuncu. Yani ikinci yarıda herhalde daha iyi olacak diye düşünüyorum. Bir takım oyunlar Fenerbahçe üzerinde oynanmazsa, ki bu konuda endişelerim var. Burada Beşiktaş maçında bu endişelerim haklı çıktı. 3-3 olan maçta bariz golümüz verilmedi.
Hı.
İki tane de net penaltı verilmedi. Cüneyt Çakır, FIFA kokartlı Cüneyt Çakır tarafından. O Cüneyt Çakır'ın Fenerbahçe üzerinde oynanan oyunlar varsa Cüneyt Çakır üzerinden oynandığını düşünüyorum hakem camiasında. Çünkü bir önceki senede burada son Galatasaray maçında yine Cüneyt Çakır vardı. Bizi yine doğradı Cüneyt Çakır burada.
Evet. Yine
Son Karabük maçında da o hakem Bülent Yıldırım mıydı? Neyse yani o hakem de tamam biz Karabük'te kötü oynadık.
yok çok.
Onu kabul ediyorum. Gerek zeminden. Ya ama sen benim golümü ver. Net gol.
Hı hı.
%100'e yakın gol olacak pozisyonda Webo'yu oynatmadın. Hata kestin, avantaj kuralı uygulaman gereken hata. Aynı pozisyon Karabükspor olduğunda oynattın. Adam orada yattı orta alanda.
Evet.
Sen oynattın. Sonra döndün kart verdin. Yani işte böyle şeyler olunca insan biraz ister istemez bir endişeye kapılıyor.
Evet.
Eğer bu tür ayak oyunları olmazsa biz zaten rakiplerimizden Galatasaray 3 kulvarda dövüşeceği için onların bu tempoyu, programı kaldıracak kadroları yok.
Olmaz. İkinci yarıda hı hı.
Öyle bir yapısı yok. O yüzden onların bu yarışta biraz geride kalacağını düşünüyorum. Yine gelirse Beşiktaş gelecek. Hele şimdi bu Kasımpaşa maçı tekrar edilecekmiş. Kural hatası yapıldığından dolayı.
Evet, evet.
O maçı alırsa Beşiktaş bir 3 puan daha yaklaşacak.
3 puan. Evet.
Beşiktaş oyun olarak iyi oyun oynayan bir takım. Fakat onlar bu sene Fernandes'i kaybettikten sonra işte demin sözünü ettiğim o oyun kurucu, pas dağıtıcı oyuncu olmayınca Beşiktaş bocalıyor.
Olmayınca
Almeida gibi adamlar pozisyon bulmakta zorlanıyorlar. İşte Oğuzhan'la, Veli'yle, Necip'le falan olmuyor bu işler.
Fernandes'in iyi oynadığı maçlarda Beşiktaş uçuyor.
Hı hı.
Ama Fernandes kötü, Beşiktaş'ta bir ileri bir geri, bir ileri bir geri.
Kötü. Evet.
Galatasaray'da Sneijder oyun kurmadığı sürece pozisyon bulamıyor. Ya da şöyle oluyor.
Hep aynı hatalar var herhalde kulüplerde.
Sneijder oyun kuramıyorsa Drogba'ya yüksek top atılıyor. Drogba o topu ya kendi indiriyor ya Burak'a indiriyor.
Hı hı.
İki pasta, üç pasta gole gitmeye çalışıyorlar. Bunu da eğer çeşitli varyasyonlar denemezsen oyun içerisinde bunu da her takım yemez. Alır bu tedbiri, pozisyon bulamaz. Fenerbahçe forveti için bu geçerli değil. Çünkü Fenerbahçe forveti yaratıcı adamlardan oluşuyor. Birebirleri iyi. Benim sözünü ettiğim o orta saha yapısı yine Galatasaray'a ve Beşiktaş'a nazaran Fenerbahçe'de daha iyi.
Beşiktaş'a nazaran daha. Hı hı.
Fenerbahçe'de sıkıntı defansta bence. Sağ tarafı Gökhan hallediyor, sol tarafı Alves, Caner hallediyor. Göbekte sıkıntı. Alves de Egemen de yaklaşık aynı tarz oyuncular. Yani kesici özellikleri var. Böyle geriden topla çıkmak, işte oyun kurmaya gitmek. Mesela bu Bekir'de var.
Evet.
Bekir topla çıkıyor. Ya, ama Bekir'in de kesici özelliği zayıf. Çok hata yaparak oynuyor. O yüzden oturamıyor. Yobo zaten var mı yok mu artık bu sene o gözden çıkarıldı anladığım kadarıyla. Kendisi zaten şey demiş. Milli takımda oynamam için benim gidip oynayacağım bir yerde oynamam gerekiyor.
Gidip evet oynamam lazım. Evet.
Serdar Kesimal'ı niye kaybettik hala anlamış değilim. O çocuk Kayserispor'dayken milli takıma seçiliyordu. Onda bir şey var. Yani hiç hazırlık maçlarında bile şans vermiyor. O zaman göndermeleri lazım. O da yazık, genç çocuk.
Evet.
Bu sene transfer yapmadık. Yani bu ara transferi.
Evet, tam onu soracaktım son olarak. Transfer yapmadı Fenerbahçe.
Bence gerek de yok. Çünkü tek kulvardayız. Lig için bu kadro yeter.
Hı hı.
Kadro genişliği de iyi.
Hı hı.
Bak mesela Semih Şentürk'ü Antalya'ya verdik.
Evet.
Çünkü Webo var. Sow orada oynayabiliyor. Santrfor'da oynayabiliyor. Semih'e orada forma gelmezdi zaten.
Semih'in evet.
Yani orada biraz formayı zor görürdü.
Hı hı.
Altyapıdan çocuklar işte kampa götürülüyormuş. Orada bir Aziz var bizim Santrfor oynayan. O iyi bir çocuk.
Evet, evet Aziz.
Mesela işte Fenerbahçe'nin gelecekleri bunlar. Salihler, Azizler, onlar Recep Niyazlar filan işte.
Hı hı.
Bunlara
Evet, şans vermek gerekiyor, desteklemek gerekiyor değil mi altyapıyı da?
Kamplarda ve işte maçlarda ufak ufak şans vermek lazım. Çünkü buna mecbursun. Futbolcu piyasası çok yüksek rakamlardan oluşuyor.
Hı hı.
En kötü adam 5 milyon bonservisi, euro o da.
Kendi bünyende yetiştirip,
5 milyon euro demek 10 trilyondan fazla, ne 15 trilyon para.
evet, çok yüksek paralar. Evet.
15 trilyon bir tane adam, o da 5 milyon vasat bir oyuncunun bonservisi. Bir oyuncu 1,5-2 milyondan aşağı almıyor yıllık.
Hı hı.
Yani altyapıdan getirmek lazım zaten.
Evet, evet, kesinlikle. Evet, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Tekrar konuk etmek çok isterim. Çok keyif alıyorum çünkü <laughs> sizle program yapmaktan. Evet, yayınımız sona erdi. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.